Erozan hızlıca toparladığı için Sayın Erozan özür dilerim, sizi unuttum sanmayın ama şimdi onu konuşuyoruz. Yani İran Dışişleri Bakan Yardımcısının bu açıklaması bir koz olarak algılanıyor ama doğru zamanda doğru söylenme. Nükleer tesislerimizde Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'na bildirmeyeceğimiz yeni adımlar atacağız açıklaması.
Şimdi bu Hamenei'nin söylediklerinin ötesinde NPT dedi biraz evvel arkadaşımız. Yani nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşması diye bir anlaşma var aslında. Hoş, anlaşmaların ne kadar kıymeti kaldığı ayrı bir konu ama yani siyaseten atabileceği adım veya tehdit İran'ın bu aşamada o anlaşmadan çekilmek olabilir. Ha, o çekilmenin ne ölçüde bugün etkin olabileceği ayrı bir konu. Birkaç husus var değinmek istediğim. Bu sürdürülmekte olan savaşı İran, Irak veya Rusya, Ukrayna savaşıyla hiçbir alakası yok. Yani benzetme yapmak veya bu savaşın süresi konusunda o örneklerden hareketle bir fikir yürütmek anlamsız, bir kara savaşı yok. Yani benim tahminime sorarsanız bu 10, hadi bilemediniz 15 gün sonra biter. Şu veya bu şekilde biter. Şimdi İsrail'in ben İran'ın ekonomik altyapısına zarar verecek boyutta bir saldırı yapacağını sanmıyorum. Yani şimdi niye bunu sanmıyorum? O ekonomik altyapı rejimin altyapısı değil, o İran halkının altyapısı. Rejim gidebilir ama İran halkı kalacak. O İran halkının o ekonomik altyapıya ihtiyacı olacak savaş bittikten sonra. İsrail'in o ekonomik altyapıya saldırması olsa olsa İsrail'in aleyhine işler sonra.
Siz İsrail'in sivillere hedef almayacağını söylüyorsunuz.
Yani
İsrail için.
sivillerden bahsetmiyorum.
Hayır, sivil kaynakları hedef
Ekonomik altyapıdan
Ya
almayacağım.
bahsediyorum.
siviller derken tabii ki hayır, can olarak söylemiyorum.
Rafineriden bahsediyorum.
Bu bahsettiğimiz altyapı meselesi de sivilleri ilgilendiren bir mesele ya.
Sanayi tesislerinden bahsediyorum.
Evet.
O ama aynı bakmayın yani siviller dediği biraz evvel değinilen arkadaşımız işte son önümüzdeki 3 gün evden çalışın denilmesinin arkasında bir devlet bürosu vurulursa onun içindeki 68 kişi de ölür, 168 kişi de ölür.
Biraz.
Benim söylediğim sanayi tesisleri, ekonomi altyapısı ve rafineriler. Rafinerinin kendisini yakıp yıkmaz İsrail. İsrail bunu yaparken neyle yapıyor? Seyir füzeleriyle yapıyor. Artı uçaklarla yapıyor. Uçaklardaki pilotlar bu becerili yeteneklerini nerede kazandılar diye yüksek sesle konuşalım.
Bunu Konya Ovası'nda geliştirdiler. Konya. İsrail'in hava kuvvetlerinin kendi ülkesinde pilotlarını yetiştirecek coğrafyası yok. Yani bir ara biliyorsunuz biz İsrail'le müttefiktik. Adam tatbikatlarını Konya Ovası'nda yapıyor ve Girit'te yapıyor. Girit'te yapmasının sebebi de orada S-300'ler var. S-300'leri fişe takıyorlar. S-300'ler çalışırken İsrail uçakları manevralarını yapıyorlar, gidiyorlar. Sonra Konya Ovası'na geliyorlar. Konya Ovası'nda derinlik var. Hiç mi düşünmedik kardeşim sen bu yeteneklerini günün birinde nerede kime karşı kullanacaksın diye. Ama o gün müttefiktik. Ha, şimdi işler değişti, bambaşka bir yerde İsrail'le. Ha, önümüzdeki döneme baktığımda biraz evvel arkadaşımız ayrıldı ama o PJAK ve Kürt meselesiyle ilgili bir şey daha ilave edeyim. İsrail 10 milyonluk bir ülke.
Bu arada Erozan, sözünüzü unutmayın, son dakika bilgisini verelim.
Nükleer silahı var mı? Var. Kullanma yeteneği var mı? Var. Kullanır mı? Kullanmaz.
İran tarafından da İsrail'e saldırı başladı. Her iki ülkenin medyasında da bu bilgi açıklandığı için bu şekilde veriyoruz. Hem İran medyasında hem İsrail ordusu da bu bilgiyi paylaştı. İran da şu anda karşılık veriyor İsrail'e. Canlı görüntüleri takip ediyor olacağız bir taraftan. Buyurun Sayın Erozan. Son cümlelerinizi alayım, çok özür dilerim.
Şimdi o İsrail elindeki nükleer silahı kullanmaz. İsrail'in bölgede Arap olmayan müttefiklere ihtiyacı var. Şah zamanında iyiydi Farslarla. Şah gitti, Mollalar geldi. Erdoğan'la iyiydi, Mavi Marmara geldi, One Minute geldi, onlarla da bozuldu. Dolayısıyla İran ve Türkiye'yi kaybeden, İran ve Türkiye'yi kaybeden İsrail mecburen Kürtlere muhtaç hale geldi. Kürtlere Suriye'de de muhtaç, Irak'ta da muhtaç. Maalesef şu andaki konjonktür itibariyle İran'dakilere de muhtaç.
Teşekkürler. Yani bir büyükelçi düsturuyla konuşuyor Sayın Erozan ama umarız sizi